Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Baby in the Yellow'un tüm hayaletlerini toplamıştık hatırlarsanız. Şimdi onları incelemesini yapacağız. Hemen press here to start diyerek oyuna başlayalım tekrardan. Geri geldik. Zaten bunu biliyorsunuz, büyük kafa modu. Değil mi lan?
Balon kafa, balon kafa.
Şimdi incelemeler yapacağız. ESC diyorum. Buradan şunları seçelim. Şimdi burada bunlar var. Black White. Bu korku filmi gibi bir şey ya. Bunu da bitirmeye çalışırız bir ara. Şimdi buradan bunu seçelim.
O ne la?
<laughs> Tipe bak. Babacım ne yapıyorsun? <laughs> Çok tatlış oldu yalnız. Baba. Burnuna bak. Kaşa bak, burnuna bak. Neyse.
Şu kaşlara, şu gözlere.
Şimdi diskıza baktık. Bir de kepe bakalım. Ana şakaya bak, çocuk oldu. Uy. Yaşasın. Gel gel. <laughs> Ay sen çok mu tatlısın? Ay. Ay. Tamam. Şimdi bunu yaptık. Yerine geçelim. Kepe böyle baktık. Crown. Aa, hatırladınız mı bunu? Bakın gelin göstereyim size hemen. Açık. Bakın. Buradaki bir tane şey vardı, kral tacı. Bu o. Gel bakalım. Ne yapıyorsun şimdi? Hemen dudak büzüştürüyorsun sen de ama. Tamam. Crown'a da baktık. Parti şapkası. Zaten onu bir erkek kız bilir. Değil mi lan? Tamam, bunu da baktık. Şimdi parti şapkasına. Bir de Preyted. Ben bunun tam olarak ne olduğunu anlamadım. Korsan şapkası herhalde canım bu. Değil mi lan? Tamam, parti şapkası. Bunu da şey olarak korsan şapkası olarak kabul ediyorum. Bir de Shadows var. <laughs> Şu tipe bak. Ayağımda banda. Ne yaptın oğlum sen kendine böyle? Bir dakika, ben bir şey yapacağım. Gel buraya. Al şunu. Ne oluyor lan?
Şuna bakar mısınız? Ay sen çok mu tatlı oldun? Ay senin fotoğrafını alırım ben. <laughs> Ya bu tip ne oğlum sen de böyle? Bu nasıl bir tip? Ayağında bandı yapmış gibi. Yalnız havalı gözlüklerim varmış ha. Şimdi bu kadardı şapkalarımız. Şimdi büyük kafa modunu zaten herkes biliyor. Ultra Low Definition. Bunu gösterelim size. Bu şu. Yani gerçekten hakikaten bir ara bunları da bitirmeye çalışayım ben böyle. Gerçekten acayip zor olacak benim için. Böyle yaparız bir ara arkadaşlar. Bunu da bitirmeye çalışırım. Tamam mı? Şimdi bunu kapatıyorum geri. Çünkü çok bulanık. Yani. Şimdi biz bunu normal kafa moduna getirelim. Neyse havalı ışık gözünde dursun bu. Şimdi Black White'ı hemen size şöyle gösterelim. Black White böyle. Bir de Ultra Low Definition alırsam ne olur acaba, çok merak ediyorum. Uy yalnız var ya 10 numara 5 yıldız bitirme challenge olur bu. Bunların çok güzel bitirme challenge yapılır diyeyim size. Böyle bitirme çalışayım bir ara arkadaşlar, yorumlara yazın. Kaç dakikada bitiriyoruz bir görelim. Tamam mı? Speedrun yapalım bir ara. O zaman bunları geri kapatalım. Çünkü çok gerçekten acayip kötü gözüküyor. Şunları zaten kapat. Tamamdır. Şimdi size göstereceğim şey doktorun hediyeleri. Burada göreceğiniz şeyler çok şaşırtacaksınız. Ve
Bu ne lan?
bunlar biberonları. Şimdi size bunlardan göstereyim. Bak bir de bunların 4 tane rengi var. Size göstereyim. 1, kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Bunlar var. Şimdi sizlerin hepsinin ne işe yaradığını göstereyim. Şimdi bu sarı bunu çok güzel uçuruyor.
Aa.
Değil mi lan? Bak şunu bırakıyorum, uçuyor. Kendi haliyle. Adam uçuyor. Çocuğum gel buraya.
Ay götünde.
<laughs> Sen oradan bizi sokacak mı? Ay ne ala memleketim. Şöyle seni yakalamak lazım şimdi. Gel şöyle 2.80 döndürelim seni. Ama bunun belirli bir süresi var diye hatırlıyorum. Evet bitti. Tamam bu böyleydi. Şimdi bunun da işe yaradı aslında. Bu biraz küçük sorunlara yol açacak. Ne demek istediğimi anlayacaksınız.
O ne lan?
<laughs>
Hepsini birden veriyorsun ağzına.
Aslında hepsini birden vermek biraz imkansız derecesi. Ama yalnız çok tatlış oldu bence. Küçük arımız oldu. Küçük bir arı. Vız, uçarken. Hakikaten ben bunu uçurayım be. Şunları bir dakika şuraya. Ver şunu da ben. Ver şunu da. Bakın küçük arımız uçarken.
Ben.
<laughs> Çok tatlı uçuyor.
Arada şu gözlüğü çok komik.
Yani biraz şeye benzemiş. Ayağında banda yapanlara benzemiş. Oh ne alem, memleket uçarken uyuyor. Ben olsam uyurdum. Bebeğin aklı da yok. O ne lan? Ha, küçül, büyümüş büyümüş. Benden oldu diyorum.
Zırt.
Tamam şimdi kırmızıyı verirsek göstereyim.
Kırmızı kırmızı.
1, 2, 3.
Oha.
O da havaya uçtu.
Yine. Aklıma fikir geldi. Fikir değil.
Şimdi o en komiği, bunu en son sakladım. Çünkü en komiği bu. Hazır mısın bebiş? 1, 2, 3. Çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Arkadaşlar aklıma bir tane fikir geldi. Arkadaşlar sarıyla kırmızı. Sarıyla kırmızı.
Şimdi izleyin.
Anam.
Şimdi uçuyorsun işte. <laughs> Şimdi uçtu bizim bebek.
Sarıyı ver.
Sarı ile beraber kırmızı vereceğiz. Şimdi bakalım ne olacak.
Şimdi onu yedi.
Bunu da ye bakayım. Uyu.
Anam. Uy.
Basket gir, basket gir.
Anam tam azıcık bir şey gireceğimiş. Anam. Ne oldu?
Büyüdü. <laughs> Ne kadar hızlı büyüyorlar değil mi? Yalnız buradaki bazı değişik... Şimdi bu oyundaki değişikliklere gelirsek bayağı bir değişiklik var aslında. Zaten oyunu kendisinden de anlayabilirsiniz. Bakın burada eskiden bunlar yoktu. Bu da yoktu. Bunlar doktorun hediyeleri diye bir şeymiş. Şimdi diğerlerine gelirsek. Bakın burada basketbol var. Tren var. Blok var. Doktor var. Balon var. Zaten bunları biliyorsunuz, soru işaretlerinden de farklı şeyler çıkıyor gerçekten. İnanılmaz şeyler.
Hepsini al.
Sonra da bu çıktı.
O ne lan?
İşte sonunda bu çıkıyor arkadaşlar.
Ne oldu?
Pick up. Bu ne diyor? Şimdi burada bir terlik var.
Kafaya.
Uy. Atamadım.
Keşke bilse. <laughs>
Kafaya bıraktım. Burada bir de lastik ördek var. Ne istiyorsun oğlum benden? Yürü git.
O ne?
Pick up diye bir şey demiş.
Alabiliyor mu elimize?
Ha bakayım. Yok canım.
Pikabala.
Almak istemiyorum daha doğrusu. Adam yanıma ışınlanıyor.
Alır.
Ben gel beni al, gel beni al diyordu. Bu ne? Al ye. Yesin. <laughs> Bu var. Kaktüs. Gel bakayım. Okey. Blok var. Ha bloğu kafana çal. Bak hemen tutturabiliyor muyum? Bak bakayım. Kafasının içine girdi lan. Ben. Neyse. Kepçe var. Dur bir dakika yemek yapayım 2 dakika. Yani hemen hemen. Tamamdır. Gidelim. Bana bıraktık yanlışlıkla. Ona lan?
Oha!
<laughs> Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Bu ne lan? Ay bunu kaydettiğim için çok şanslıyım. Ay oğlum.
Lan yürü git.
Roket değil bir de.
Yine atala yere. Yok sende olmayın.
Yok bu sefer olmadı.
Benim yapınca oluyor.
Bir dakika şöyle yaparken. Onu dik durdurabilirsem yapacağım da. Tamam. Bu doktor zaten ananı. Ya yürü git. Daha geri geri başıma. Şimdi.
Oy.
Zaten şunu bilirsiniz. Al yersin yavrucuğum. Al ye. Ne. Al. Şimdi bunun ne anlama geldiğini size anlatacağım. Bakın. Uzun süre bakarsanız korkmayın sakın. Şimdi gücü ortaya çıkıyor. Çıldıracak. Jump scares. Bak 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 bak, yeni hayalet çıkıyor tabloda.
Evet fark ettiyseniz. Aa bak gir kayboldu.
Allah Allah. Sen böyle bakınca fazla çıldırmıyor muydun? Çıldırmadılar. Ama her an hazırlıklı olmam lazım yani. Uzun süre bakınca bana yiyor diye hatırlıyorum bu. Şöyle. Nereye bakıyorsun oğlum? Evet, bu sefer atladı. Gördüğünüz atladı bu sefer adam bize.
Böylece jump scares yemiş olduk yani. Hala bu hala duruyor. Yani gördüğünüz gibi böyle işte güncelleme. Böyle bir güncelleme. Şimdi arkadaşlar bu videolarımız gerçekten çok kasıyor bir bilgisayardaki. Neden bunun olduğunu ben de bilmiyorum. Gel seni başka atalım. Bak.
Woo!
Onu yapacağım ona kadar. Bebeklerle oynamayı çok severim.
Bebeklerden oynamak kastım bu.
Evet. Böyle bebek gelse oynamak böyle oynarım. Ona kadar. Neredeyiz? Onam. Ha, gördünüz mü? Bu olay da burada işte.
Evet.
Şimdi buradan basketbol değil tren alacağım. Trenlerin şurada bir olay vardı diye hatırlıyorum. Treni aldım. Götürüyorum. Bakın.
Bir sürü.
Şimdi izleyin. Top kapı, top kapı, top kapı. Top kapı, top kapı, top kapı. O ne lan? Ana. Böyle dağıtılıyormuş ya. Neyse. Şunu içeri atalım. Girmiyor. Şimdi. Gelin size atalım bir de. Peluş oyuncaklar. Kedicik. Kedi uçtu lan. Kedicik nereye gittin?
Ne?
Bu arada bu yumurta niye atıldı böyle? Uçtu havaya. Kedi. Ona kırıldı.
Dur.
Neyse arkadaşlar. Şimdi şunu al. Şimdi bebek. Üzgünüm. Üzgünüm. Gel seni sevindirelim 2 dakika. <laughs> Neyse. İşte böyle arkadaşlar bu güncelleme.
Ben bir ara bir şey hatırlıyorum ya. Şöyle yapınca.
Hı?
<laughs> Al kafana. Yemedi ya la.
Hı.
Kafana. İşte böyle üzülürsün. Gel seni söylerim gel.
Hı.
Anne değil.
Senin anan değilik lan.
<laughs> Basket atmayı çok sevdim bu bebe. O ne be?
Elektrikli süpürge.
Yemedi. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Yemek yiyor mu peki? Ona.
O ne lan?
Bunları yiyormuş meğersem. Bunu yiyor mu? Yemedi. Bunu. Bunu. Yemedi. Turşu yer misin? Yiyormuş. Bu olay da böyleydi işte. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyleydi. Şu bebek için bir abone olun, like atın.
Abone.
Gerçekten gariban için ayağında bandı gözlüklerini takmış. Bize bakıyor.
Yazık arkadaşlar. Abone ile like atmanızı bekliyor şu bebek. Yazık.
Bakın şimdi onu dans ettireceğim.
Arkadaşlar fakir sevindirin. <laughs>
Şimdi son bir şey daha yapmak istiyorum. Onda sesimiz çıkmamıştı. Bakın. Gel bakalım. Hadi bakayım. Bir dakika. Evet. Tamamdır.
O ne?
Kafa dışarı çıktı. Tadam. Kafa dönüyor. Kafa 1 milyon. <laughs> Vah yavrum benim. Gel seni bir kere daha uçuralım. Sen doymamışsın uçmaya. Neredesin lan? Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Hepsini.
Durma yerinde. Aferin çocuğum sana. Gel bakalım böyle.
Oha.
Tamamdır. Gel bakalım. Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar. Evet arkadaşlar, abone olun, like atın. Videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyoruz.
Bay bay.
Demeden önce abone olun, like atın da arkadaşlar diye. <laughs> De bakayım abone olun, like alın diye. Hadi at. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.